Hürriyet gazetesinin otuz bir Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz tarihli haberine göre, bin dokuz yüz otuz yedi yılında, bir gazetede, Makedonya adlı bir eserim tefrika ediliyordu. Bir akşamüstü Başyaver Celal Üner Bey beni telefonla aradı. Dolmabahçe Sarayı'na davet edildim. Ve saraya gidince de, bir kapı açıldı, kendimi Atatürk'ün karşısında buldum. Yazını okuyorum, dedi. Hürriyet'in ilan edildiği zaman küçük bir çocuk olman lazım. Fakat kutlarım, o günleri iyi canlandırıyorsun. Yalnız Abdülhamit'i hiç sevmediğin belli. Biraz durdu. Ben susuyordum. Sonra birdenbire şu sözler çıktı ağzından, sevme Abdülhamit'i. Yine de sevme. Fakat sakın anısına hakaret edeyim deme. Senin kuşağın biraz daha ölçülü kararlar vermeye alışmalı. Bak çocuk, kişisel kanımı kısaca söyleyeyim. Tecrübe göstermiştir ki, toprakları üstünde yaşayan insanların çoğunun durumu kuşkulu ve sınırları yalnız düşmanlarla çevrili bir büyük devlette, Abdülhamit'in yönetimi büyük hoşgörüdür. Hele bu yönetim on dokuzuncu yüzyılın son yıllarında uygulanmış olursa.